Hey gıt gıt, bugün örümcekler diyarına gideceğim ve en büyük örümcek ben olacağım gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bugün tarantula oyunu oynuyoruz. Bakalım en büyük örümcek biz olabileceğiz mi? Allah girdim.
Tarantula.
Allah'ım çok büyükler bunlar. Abi abi ben böyle ölü numarası yapsam.
Biz niye kafamızın üstüne düştük?
Bak diğer küçük böcekleri, burada hamam böceği varmış.
Ne?
Biraz yedim.
Pıst diye yiyoruz galiba.
Hep bunu da yedim.
Fıst karnımıza oturdu.
Fıst.
Fıst.
E'ye basınca hızlanıyormuşum. Dur, abicim bir gelme. Gelmeyin. Bir kendinize gelin. Ben daha küçücük böceğim. Şurada daha büyükler var.
Hı.
Geliyor mu?
Geliyor. Seni yerler, yerler.
Allah'ım ya Rabbim, ben küçücüğüm. Sen niye kafayı taktın bana hemen daha küçücük böceğe?
Seni ham yapar bu zilliler.
Şu ortadaki diğer böcekleri yiyorum alt tarafa. Baksana yirmi birim bin olmuş adamlar. on altıları yiyeyim kimse yemeden.
Tamam, gelmiyor.
Ha, büyükleri yok mu ya? otuz iki gördüm şurada. Şunlar. Aa büyüdüm, gördün mü? Siz şimdi korkun benden.
Wow.
Örümcek nedir göreceksiniz birazdan.
O ne mesela? Ne, ne, o ne, o ne?
Ne şu? Koruma.
Evet, o ne?
Koruyorum kendimi.
Ha.
Allah kırk yedi misin sen? Dur kaç, yetmiş dokuz oldu. Nasıl oldu bir anda ya?
Kim oldu ya?
Arkamdaki. Şurada örümcek var bak bak.
Ee, gördüm.
Birazdan onu yiyeceğim. altmış dört.
altmış dört kaldı.
Daha büyük var mı? Şurada bir altmış dört daha varmış canlar.
Ay şurada bir daha bir şey var. Hızlanma varmış.
Ama artık küçük hamam böceklerle uğraşmıyorum. Geçerken bir test yaparım ama yine de. Güzel güzel güzel. otuz iki falan böyle büyük yemem lan. bin yirmi dört var şurada.
Oo.
O çok iyi olur da sen bana mı geliyorsun?
Yalnız evet, öbürünün koruması var çünkü. <laughs> Buradan başka bir diyara çıkabiliyor muyuz?
O güzel. Oraya bakacağım. Şu altmış dördü yemem lazım. Bir bunları bir tur yemem lazım canlar. Şuna, şuna bir odaklanmak istiyorum. Yani yüz küsürlük var ya. Örümcekler sever böyle kara yerler de ben şu an şeye gideceğim. Diğerine odaklanmak istiyorum. Şu altmış dördü yiyeceğim.
Ama geliyor.
Sanki şunu da yiyebiliyorum. Dur dur şunu yiyeceğim, sonra şunu yiyeceğim.
Geliyor.
Bak dondu ya o. Bir gidip yesem var ya felaket büyürüm.
Aha geliyor.
Allah'ım ya Rabbim, örümcek olmak bile çok zormuş.
Sen onu yersen o da o da seni yer abi.
Geliyor geliyor, farkındayım. Ben bir onu kovalayacağım.
Sen onu yersen o da seni yer. Hızlanma da yok. Arkanda.
Örümceğim sonuçta, tırmanabiliyorumdur.
Ya niye düz gidip kaçmıyorsun da tırmanıyorsun?
Hızlanmayı alıp daha hızlı kaçacağım çünkü. <laughs> Nasıl hızlandım görüyor musun?
Bu kadar mıydı?
Kaçacaksın mı sandın? <laughs> yedi yüz küsur.
Uuu, çok iyi.
beş yüz on ikilik de var. Arkamdaki kaç bir anda dönüp yiyebiliyor muyum onu? iki K.
Hayır.
Sen yandın ya. Sen ben gel gel. Gel birazdan görüşürüz dostum. Gel. Gel.
Tamam öyle de hava atma da.
Gel. Dur hızlı mı geliyor?
Önündekiler kim?
Hızlı mı geliyor? Şunları yiyeceğim. üç yüzlük, üç yüzlük, üç yüzlük, üç yüzlük. O onun koruma.
Ava giderken avlanma canım.
Arkamda o kafayı taktı bana biliyorum ama şu üç yüzlüğü yemem lazım.
Şu üç yüzlüğü ye.
Hızlanmayı alıp onu yiyeyim.
Hızlandırmayı al. Al. Tıs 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 tıs.
Koruma aldı, koruma aldı.
Ay koruma aldı.
Problem yok. O, bir ba- o bana geliyor mu?
Sen de al. Sen de al koruma al.
O bana bir geliyor. O bir bana bir geliyor. Tamam sen git kardeş.
Ay öbürü aldı.
Öbürü beni kıstırma derdine ama şu hızlandırmayı almam lazım. Bir beş yüz beş yüz yersem seninle görüşeceğiz. Şurada iki nokta birlik de sanki beni bir kıstırma derdin.
Hayır. Evet.
Allah'ım, kurtlar sofrasına düştüm.
Sen var ya oradan bir şey alman lazım.
Ben buradan hiçbir şey alıp çıkamayacağım.
Ay şu üç yüzü ye. Gel bize yedir kendini. Hayır siz yemeyin bize. Biz şunu yiyelim.
Koruma çıkmadı. Şu hızlandırmayı alıp arada.
Çıktı çıktı çıktı. <gasps> Sen var ya çok kötü yerdesin. O yemezse o yiyecek. Bu tarafa geç.
Allah!
Ya.
<laughs> Şurada ne olur kaçın. Ne olur kaçın.
O, o yemezse o yiyecek. Öbürü yiyecek. Mutlaka yiyecek.
Ağzının kenarındayım. Ağacının kenarındayım. Bir, bir önce bir koruma, bir hızlandırma.
Vallahi yapacak seni. Yapacak seni.
Gittik adama yedirttirdik öbürünü ya. Adamı geçeyim derken. Şöyle bir genişten alıyor.
Evet yürü artık.
Şöyle bir genişten alıyor.
Şuradan kenardan kenar hemen korumayı al kaç. Korumayı al kaç.
O beni bir kovalar gibime geliyor. iki yüz elli altı var ileride. Ona güzel güzel gelmiyor. Ben bir büyüyüm görüşürüz abiciğim. Ben bir büyüyüm görüşürüz.
Ay nefes alamadım ya.
Bıraktın değil mi? Bıraktı. Süper süper. Süper. Birazdan geliyorum.
Git kardeşim ya. Git.
üç yüzlüğü de yedik. O da güzel oldu ama şu iki yüzlüğü onun yemesi kötü. Çevirme hakkım var mı?
Varmış.
Nasıl? Yo, yokmuş.
Yokmuş mu?
Kodlar var mı canlar oyunda? bir nokta yedi oldum da şu diğerinden çok korkuyorum ya. Bir daha iki yüz elli altı var. iki yüz elli altıyı diyemem. Bir K falan çıksa var ya önüme birkaç tane.
Bir K nereden çıkacak senin? Bir K kim de senin önüne çıksın ya.
Şu büyük bir şeyler görebiliyor musun yakınlarda?
Şunun içinden bir gir, gir bakalım.
İçine girelim mi? Bir girelim canlar içine. İnşallah diğerinin şeyine çıkmayız, önüne çıkmayız.
İnşallah. Önümüze de baka baka gidelim. Kim var kim yok bilelim.
Burası sadece mağara gibi canlar. O ne?
Bir şey var orada. Ama biz yiyemiyoruz galiba.
Aynen kırmızı. Kırmızı böcek mi?
Ya da biri mi?
Beni yemez değil mi o?
Bilmiyorum ki kim bu.
Vallahi dokununca ölürsem korkuyorum. İyi bir şey yapmıyormuş. Güzel. Ama şeyden kork...
Aa oldu.
O olmadı ya. Alttan gidiyoruz ya. A- oyunu yapımcılar şey yapmamış. Alttakiyle üstteki çakışmış. Ya adam bizim üstümüzdeymiş, dörtlük olan bizi yedi bak. Yedi oldu, gördün mü?
Hadi canım.
Niye alta soktun beni?
Ben ne bileyim oyun yapımcısının böyle bir şey yapacağını.
Gitti canlar ya. Şuradan bir yumurta açalım bari. beş yüz otuz beş. E, e, otuz beşimiz bile yok. O kadar da insan yedik. Şu an hiçbir şey yiyemiyoruz ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şuradan. Canlar elli yedi paramız oldu. Şuradaki şeyleri toplayarak ama buradan tekrar bir yumurta açacağım. Düzgün bir yumurta kost... Bu da mı bozuk ya?
Ya.
Oyunu yapmışsınız. Oyunda sağlam hiçbir şey yok. Ve, ve yumurta bana ve yumurta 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 kod yazıyorsun, kod girmiyor.
Gerçekten sağlam hiçbir şey yok.
Shop diyorsun, shop şey yapmıyor. Hiçbir yerden bir şey alamıyorsun. Yumurtalar burada var mı? Şuradan tıklayabiliyor muyum?
Hiç beğenmedim.
Baksana yumurtalar da vermiyor. Ya paramla yumurta alamıyorum. Paramla rezil oldum burada ya.
Gerçekten ya. Niye vermiyorsunuz?
Neyse yapacak bir şey yok canlar. Ücretsiz beş bin boyut mu? Bunu deneyelim.
Alamıyorsun ki.
Canlar gruba katıldık. Verecek mi? Verdi. Girdiğin zaman beş bin olacak diyor. Hadi bakalım. Allah'ım tam da ucunda başlatmazsın ya. Bu nedir?
Vallahi var ya hepsini
Diğerinin ağzının kenarında başladım resmen. Ya hayır, bu kadar şanssızlık olabilir ya. Hızlandırma var şurada.
yedi.
beş bin canla başladım. Diğerinin ağzının kenarında başladık.
Ve kaçamadı.
Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Canlar şanssızlığın da bu kadarı diyorum yani.
Bir tane daha verebiliyor mu?
Aa beş binle başladım. Nasıl oldu?
Ha al, alınca hep böyle başlıyorsun demek.
Hep mi beş bin başlıyor?
Herhalde. Kafanı mı vurdun sen?
Ama gidip adamı kafamı vurdum bilmiyorum ya. Gittik adamı büyüttük ya. bin dört yüz gelmesene ya. Senden de var ya bıktım bıktım ya.
<laughs> Yıldık ya. Aynen bir git ya.
Bıktım. Bıktım artık, bıktım bıktım.
Biz niye yürüyemiyoruz ya?
Yavaş, o da yavaş yürüyor da kıstırıyor illa kenara. Şuraya gelebiliyor musun sen? Oo ben hep beş bin beş bin geleyim sen beni ye.
Ne yapacağız?
Ben hep beş bin beş bin geleyim sen beni ye. Şu hızlandırmayı almam lazım yoksa beni yiyecek.
Ya işte geliyor, çaprazdan geliyor ya.
Bir daha yedi. Bir daha yedi. Ben bir daha başlayıp tekrar seni, sana mı yedirttireceğim kendimi? yirmi dört bin oldu adam.
Vallahi.
Yok artık o beş bin başladım. Abicim ben direktse önüne doğuyor. <laughs>
Aynen, niye biz buna yemek niyetiyle doğuyoruz sürekli ya? Ye tamam al ye ya.
Ah ah ah. Bir daha doğacağım, bir de <laughs> adam otuz bin oldu, yakalama şansımız hiç kalmaz.
Ya biz sürekli senin için mi doğduk acaba?
A- adamı besliyoruz. Bak nerede?
Ah, çakıldık.
Allah'tan. Düzelebilir miyim?
Bir de çakılıyoruz yani.
Ağzımın üstüne düştüm ya. beş bin değil beş gözüküyor ama beş binim herhalde.
Bu ne ya? Geliyor. Seni yedikçe doyuyor bu.
Gel gel bir şey söyleyeceğim gel.
Seni yedikçe doyuyor.
Bir şey söyle mi? Yemelere doyamadım beni. Gel gel.
<laughs> Allah Allah, artık
Dur şurada hızlandırmayı alıp kaçabiliyor muyum acaba?
artık oyunun keyfi kalmadı ya.
Ben nereye gideyim ya? Şu aşağıdan bir daha gitmeye çalışacağım. Bu sefer yiyecek. Aşağıdan yiyecek bu sefer.
Bu yapıyor böyle şeyler.
Aşağı takılıp. Sen kimsin? Seni yiyeceğim. <laughs> Ben de gel on beşmiş. Allah'ım ya Rabbim, kaçacağım senden de kesin aşağıdan giderken beni yiyeceksin değil mi geri?
Git bakalım önümüzde yine aynı şekilde bir şey çıkarsa.
Canlar ben hiç anlamadım bu oyunu ya. Üstten yedi yine beni. Bildim beş bin başlayabiliyorum ama artık adamla aramdaki fark otuz bin oldu. Ha, ucuna doğdur. Heh, heh. Neredesin abi gel. Şurada pasta olarak geldim sana.
Çakılıyoruz biz ya. Ah kelebek kaç bin.
Ah bin yirmi dörtmüş. otuz bin falan çıksa ya bir anda. Dönüp yememiz yok mu?
<laughs>
İntikam almamız.
İmkanı yok. Bak yine bizim doğduğumuzu gördü geliyor.
<laughs> Aynen. Sen alıştın bedava yemeğe. Ben niye gidemiyorum orada?
Vallahi diyor ki nasıl olsa diyor bu doğuyor diyor.
altmış dörtleri yiyeceğim. Geliyorsun değil mi?
Yesen ne olacak, geliyor.
Geliyor geliyor.
Sen yedikçe o doyuyor maşallah.
<laughs> Dostum gelme gelme. Ben nereye gideceğim? Hızlandırma aldım da hiç sanki hızlandırma almamızın manası yokmuş gibi.
Gel abi gel, altı bin daha kazandıracağız sana.
Hadi ben de sana geleyim, kavuşalım ya. Vallahi yapacak bir şey yok, gel. Gel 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 gel.
Artık yeter. Biz seni beslemek için geldik bu oyuna zaten.
Aynen.
Büyü büyüyebildiğin kadar.
Bildiğiniz canlar, adamı besledik. Adam kırk iki bin <laughs> oldu. Oyun çok tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.